Her sabah saat 9'da fabrikadan fabrikaya değişiyor. Bazen 8 çeyrek, 8.30, 9'da bütün departmanların katıldığı bir sabah toplantısı yapılıyor. Bu sabah toplantısında genelde bir önceki günün problemleri, işte duruşları, arızaları ve bunlar için klasik BSH deyimi bir daha olmaması için ne yapmalıyız? Bunlar tartışılıyor, aksiyonlar alınıyor, sorumlular belirleniyor. Bunun dışında benim işimin iki yönü var. Birincisi üretimin takibi ve iyileştirilmesi. İkincisi proses, yani proseste çıkan sorunlar, arızaların giderilmesi. Birinci söylediğim iş tamamen masa başı işi, biraz bürokrasi, iyileştirme, form hazırlanması, çalışanların, operatörlerin, vardiyaların ayarlanması, plan yapılması gibi. İkinci söylediğim kısım makinede bir sorun çıktığı zaman direkt aşağıya gidip sahada çalışmak. Ve buna girdiğiniz zaman zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Makineyle haşır neşir oluyorsunuz, uğraşıyorsunuz saatlerce. Dolayısıyla saat 6 oluyor, 7 oluyor, 8 oluyor ve hani gün bir anda bitmiş oluyor. Takvimdeki bütün toplantıları kaçırmış oluyorsunuz. Yani üretimde ve bu kadar dinamik bir işte çalışmanın avantajı mı diyeyim, dezavantajı mı diyeyim, herkes başka bir açıdan bakabilir buna. Her günün birbirinden farklı olması, yani monotonluktan çok uzak bir iş.